Merhaba, ben Burak. Bugün ara depo kullanımından bahsedeceğim. Ara depo kullanımı hangi durumlarda lazım olabiliyor? üç tane temel durum var. Bunlardan bir tanesi, tedarikçiniz Amazon formatında kolileme, paletleme, paketleme yapmayı bilmiyordur veya yapmak istemiyordur. Çin'de bu problemi yaşamazsınız ama başka ülkelerden tedarik ediyorsanız, mesela Türkiye'den gönderiyorsanız satış yapacağınız ülkeye bu problemle karşılaşabilirsiniz. Ürünlerinizi satış yapacağınız ülkedeki ara depoya gönderebilir. Oradaki paletleme, paketleme, etiketleme yaptırılabilir ve Amazon'a bu şekilde gönderilebilir. İkinci durum, biliyorsunuz Amazon'da özellikle yeniyseniz depo stok limitleriniz oluyor. Diyelim ki depo stok limitiniz beş yüz adet ama sizin satışlarınız çok iyi gidiyor. iki bin, üç bin tane ürünü kısa dönemde satıyorsunuz. Bu gibi durumlarda Çin'den sipariş edeceksiniz. iki üç bin adet sipariş edebilir, ara depoya gönderebilirsiniz ve Amazon deposundaki stoklarınız azaldıkça ara depodan Amazon deposuna ürünlerinizi çekebilirsiniz. Çünkü eğer Çin'den tedarik etmeye kalkarsanız ara depo kullanmadan e, bunun nakliyesi, gümrüğü, üretimi derken stock out kalma durumunuz olabilir. Stoksuz kalmamanızı zaten tavsiye ediyoruz. Üçüncü durum ise birden fazla satış kanalında satış yapıyorsanız. Mesela Amazon'da satış yapıyorsunuz, eBay'de satış yapıyorsunuz, kendi web siteniz üzerinden satış yapıyorsunuz gibi durumlarda ara depo kullanabilir. Bu ara depo üzerinden her kanala ara depo, depo marifetiyle ürünlerinizin kargolamasını, paketlemesini, nakliyesini ara depoya yaptırabilirsiniz değerli arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like butonuna basarsanız ve paylaşırsanız çok sevinirim. Teşekkürler.